Başka bir şeye değil, gözlerine vuruldum. Seni sevdiğim gece öldüm, geri dirildim. Sevda şarkılarını okudum hece hece. Mahremdir sevdam benim, ey ay doğma bu gece. Kanayan yüreğimi al da avuçlarına, dudağımdan bir buse dokundur saçlarına. Gönlüm bir umman benim, yüreğim nehir gibi. Ey gönlüm bu ne menem, sevdadır zehir gibi. Ne gecem gece artık, ne gündüzüm gündüzdür. Bu sevdayı çekmeye gönlüm de gönülsüzdür. Bunca yıl sen gönlümün gönlünü edemedin. Şu deli gönlümde bir sevdayı güdemedin. Şimdi ben bir dehlizde kendimden kaçıyorum. Her gün umutsuzluğa bir kapı açıyorum. Ne beni gözyaşları ne de ölüm kandırır. Yangınlar yakamaz beni, tek gözlerin yandırır. Gidiyorum ey bende yarım kalmış hayaller. Gidiyorum gönlüme uzanan kanlı eller. Karanlıklar gönlümün hayalini bölüyor. Gölgem her gün batımı can çekişip ölüyor yar. Can çekişip ölüyor. Sevda şarkılarını okudum hece hece. Mahremdir sevdam benim. Ey ay doğma bu gece, doğma.